Ayna yok mu? Yani.
Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie.
Teşekkür ederim.
Wow, look at her go.
Kızlar enişteniz bana kasım patı almış. Ya dünyanın en güzel rengini, en güzel tonunu nasıl bulabilirsin? Bu nedir ama?
Yani siz gerçekten git seni istemiyorum ve git seni istemiyorum arasındaki farkı bilmediğinizi mi söylüyorsunuz?
Gitsen kim ama?
Deli misin ya? Mal mısın sen? Sabah sabah. Bu hareket ne bu? Hadi gel gezek. Oğlum ne yapıyorsun ne? Deli misin?
Bu bir savaş ilanıdır.
3. Bu bir savaş ilanıdır.
Yani 10 parmak varsa, bakın 10 parmak varsa 10 tane de marifet var bu bedende. Herkes bilsin ya.
Neliydi abi dürüm seni sıkıyorum abi. Gönderiyorum abi soslu abi. Dur abimin poşetini de açayım. Poşet verin abime. Koy oğlum poşete. Gönder abime hijyenik.
Arkadaşlar bakın şu arkadaşımız makine çalıştırdı ve çalıştırdığı makinenin içine ne attın? Açsana. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Bana bir tane pizza yapabilir misiniz?
Bu ne?
Ah.
Ah. Neymiş?
Ah.
Ah.
Yumuşak yeme olanı.
Ah.
Yumuşak Yeme.
Kürtçe.
Tamam. Ah.
<laughs>
Why Turkish so hard? Tanıtımı da. Tanıtıma memnun oldu.
All right, here we go.
Whoa! He's on it.
Still up.
That's insane.
Made it.
Sbaglia clamorosamente. Eccolo, eh.
Quasi, però.
Why are you running?
Yeah, he's lost, man. He don't know what the fuck to do. I could tell. Damn.
Det var nära.
Oh, wait, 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 wait.
They're glass, so don't drop them.
Yap konuşmanı.
Evet, kızımı görüyorum. Çok üzgünüm. Ben kurtuldum. Ben kendine geldi.
Aa, montunuz ne kadar güzelmiş.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Mm-hmm. Now that's what I'm talking about.
Kör olayım yar, sürünürüm yar.
Bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerinde saydım da kalbim karıştırarak
Tak tak tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer.
Yeah.
What pair should you get?
Yeah. These ones? I never know how many to get.
Sami gülme. Bak bak bak. Sami gülme.
Sami gülme, Allah'ını seversen.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Aramızda dal.
Колени. Три. Плие. И раз. И колени тяни.
I don't know how fast I'm going. I don't know the RPMs. I don't know how much oil's in the mother.
Ben de katilime aşıktım, beni vurdu kendi silahımla. Yerlere serildin, gözümü açtım tek başıma.
Bu şarkının gerçek kokosunu buldum.
Bir sana yandım ben. Bir sana kitapsız.
Çocuklarım bana yük değil. Onlar için çabalamak bana zor gelmiyor. Çalışmak,
Aşkım ben işe gidiyorum.
Buyur birader.
Yavrum senin sorunun ne?
Ne sorunu var abi?
Ben zaten yol vermişim sana kavşaktan. Ne gelip dat dat basıyorsun?
Ben de sinyal verdim.
Oğlum cevap verme, evimde kalırsın.
Nasıl?
Hadi Allah rahatlık versin.
Abi böyle zahmet olmasın ya.
Şşş. Ben de söz ağızdan bir kere çıkar. Sabah patates kızartayım mı?
Olur.
Biz namusumuz, edebimiz için yaşarız be komiser baba. Mahallenin orospuları bana patlak demiş. Aha doktor sonuçları bak. Peynir kapağı gibi mübarek. Ha.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can say
Gitmez.
Olaya bak ya.
Abi gerçekten çok güzel ya. Kepçe izlemek gibi bir şey şu an.
Thank you, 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 thank you.
Percocet, yeah, Miley Percocet, big Percocet, yeah, Miley Percocet, represent, yeah, gotta represent, gang, gang, chase a chick, yeah, never chase a bitch.
Ey Türk! İşit! Üstte mavi gök basmasa, altta yağız yer delinmese, senin ilini, senin töreni kim bozabilir?
In Turkish, we don't say I love you. Instead, we say Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.